Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, her zamanki kalbime ve hep çarptığım çiçeğime hoş geldiniz. Nasılsınız benim canım ballarım? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Yalı Çapkını zedeler. Bu bir veda hutbesidir. Yine bir diziyi bitirdik. Üç buçuk yılın sonunda. İstediğimiz şekilde ilerleyen yerler oldu, ilerlemeyen yerler oldu. Ama final size geçen haftalarda dediğim gibi son dakika artık mutlu sona evrildi. Çünkü neden? Ülkemizde, canım bir tane biricik ülkemizde zaten üzüleceğimiz çok fazla konu olduğu için bir de diziden vurmayalım dediler. Sizin de o kadar büyük fanlığınızı, o kadar büyük tutkunuzu bir yerde mutlu sonla bitirmeleri çok güzel oldu. Şimdi bu videoda nelerden bahsedeceğiz arkadaşlar? Öncelikle bir kamu spotu yaparım ben yine gündemle ilgili. Onun dışında da Yalı Çapkını'nın bu zamana kadarki gidişatında reytingler neden düştü? Finaldeki mantık hataları nelerdi? İçimize sindi mi? Ve genel olarak bu süreçle ilgili bütün içimden gelen yorumlarım spontane bir şekilde gelecek işte. <laughs> Hazırsanız Yalı Çapkını'nın finaliyle ve tüm bölümleri boyunca aklıma ne geliyorsa akıttığım videomuz başlasın. Arkadaşlar bugün şeker kız kendi olayım dedim. Pembeleri giyindim. Size biraz enerji vereyim dedim. Toparlanın, bırakmayın kendinizi. İnanın ülkede şu an kümülatif, hatta dünyada belki de kaygı korku frekansı o kadar yüksek ki ben bile kendimi bazı günler girdaptan çıkartamıyorum. Yalnız değilsiniz ama gerçekten de çok umutluyum. Çünkü neden? Bir uyanış başlayacak iki bin yirmi beşte demiştik. Bu kadar hızlı beklemiyordum. altı ay boyunca Asya'da, Tayland'da, Bali'de kendi uyanışımda ultra hızlı süreçler geçirdikten sonra ülkeme gelip öğrendiklerimi, kendimde dönüştürdüklerimi, insanlara ışık olmak için bu yola çıktığım serüvende ülkede gündem bitmiyor ki, kendi ışığımı anlatmayı bırak, kendi ışığımı korumaya çalışıyorum şu an. Ama bu kadar uyanışın kümül olarak başlaması, bakın arkadaşlar, bütün kaoslardan sonra düzen gelir. O yüzden korkmayın, umudunuzu kaybetmeyin. Korku frekansına hele asla kapılmayın. Çünkü en düşük frekans. Bunu size her videomda söylüyorum. Sevgi, şefkat, hoşgörü en yüksek frekanslardan biriyken yargı, korku, kaygı gibi duygular da sizi böyle bir girdaba sokar, içiniz daralır, aura daralır, çakralar tıkanır, sonra organlar hasta olmaya başlar, vücut sizinle konuşur falan filan. İstiyorsanız danışmanlık buyurunuz anacığım. Aile dizimi, kozmik enerjiyle çakra ve aura dengelemesini direkt anında uzaktan da yapabiliyoruz. Ve konuşmalı, yani aile ve çift danışmanı olduğum için elli dakika online konuşmalı danışmanlık seanslarımız da var. Bekliyorum. Blessing. Neyse, Yalı Çapkını zedelere bunu özellikle söyledim. Çünkü üç buçuk yılın iki yılı herhalde böyle saçını başını yolarak geçirdiniz. Genç arkadaşlarım, özellikle size söylüyorum. Bir diziydi bu. Bitti gitti. Şimdi kendinize de biraz odaklanma vakti. Ama hadi kafamız dağılsın diye tekrar diziden dönelim. Arkadaşlar şimdi ben iki üç hafta öncesine kadar Size söylediğim şey mutsuz sonlu final. yüzde doksan. Çünkü şu vardı iddialarda. Karam'la Tarık bir olacak. Serpil de Karam'ın tarafında olacak. Abidin Suna'nın bu olayını, falcı olayını vesaire öğrenecek. İfakat hapse girecek ablasını öldürdüğü için ve daha sonrasında da Seyran tek başına hayatına devam eden mutlu mesut bir kadın olacak dediler. Yani Ferit'ten ayrılacaktı. Halis Korhan da vefat edecekti. Heh, iyi ki bunlar çıkmadı bu arada. Çok da mutlu oldum. Ben son on gün boyunca zaten iki ihtimal üzerinde durduklarını ve gidişata da doksan dokuzuncu bölümden sonra karar vereceklerini biliyordum. Geçen hafta video çekemedim gündemden dolayı. Anlatacaktım size bunları. Kızılcık Şerbeti ile ilgili de bomba bir haberim var. Onu diğer videoda anlatacağım ama burada da size söyleyeceğim videonun sonunda. Hatırlatın diyormuşum. <laughs> Nasıl hatırlatacaksınız? Bir yorum, beğeni, abonelikle beni böyle hissettireceksiniz. Orada böyle tıklayarak ben hatırlayacağım. <laughs> Yerim sizi. Ay bugün de güzelim kız. Ha? Şeker kız kendi Ezgim o. Neyse arkadaşlarım, şimdi ilk baştan başlayacak olursak Yalı Çapkını'nın serüveni başladığında çok büyük bir sesle başladı. Çünkü neden? Kazım Aga'nın kızları bu kadar dövmesi, kadına şiddet vesaire falan filan hepimizin çok tepkisini çekti. Ben de izlemeyeceğim dedim. Aa, ama tükürdüğünü yalamak da bir dünya markası. <laughs> İptal iptal. Yani Kazım Ağa'nın o tutumlarından sonra Çetin Çetin Dor gibi bu kadar Halis Aga'mın da içinde bulunduğu insanların çok güzel kadronun neden böyle senaryolara okey olduğunu Murat Soner de ben de eleştirdik. Mikrofonum çalışıyor. Daha sonrasında ya bunu böyle bir de elde tutuyorlar. Dur kız ben de tutayım şöyle biraz. Ha? Evet efendim, size şimdi Nihavent makamından bir güfteyle sesleniyorum. Benzemez kimse sana. Böyle tutunca insan şarkı söylüyor <laughs> ama ya da benim adım Ezgi diye. Arkadaşlar konular arası bazı bazı geçişlerimiz sürüyor. Şimdi sesi de patlatmayalım. Şöyle tutayım ben size. Daha sonrasında senaryoyu tabii ki ikinci sezonda falan düzelttiler. İlk başta zaten Seyran'la Fero barışacak mı, ayrılacak mı, evlenecek mi, ne olacak derken bütün üç yıl boyunca bu sarmalın üzerinden sürekli ayrıl, barış, Pelin'den midemiz bulandı. Pelin'i hatırlayalım, rahmetli Rip. Yani dizi bitti diye. Yani Pelin bölümüyle midenizi bulandırdılar. Zaten ondan sonra da işleri bir anda tepetaklak ettiler. Çünkü neden? Hep cepte zannedilen, hep böyle izleyen bir kitle olduğunu düşünüyorlardı ki ne kadar büyük bir fan grubu olduğunu ben biliyorum. Yani benim bile etkileşimimi inanılmaz artırıyordunuz dizi günleri. Ama size şunu söyleyeceğim ki sizi orada cepte görmeleri sizi kötü hissettirdi, tepkinizi verdiniz. Yani bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz, sizin duyulmadığınızı düşünüyorsunuz, isteklerinizin yerine getirilmediğini düşünüyorsunuz. Tepki olarak da izlemeyi bıraktınız. Dolayısıyla onlar da artık çöküş dönemine geçmiş oldular. Aa, dizi anlatıyorum değil mi? Yani böyle bir gündeme gitti kafam yine.
<laughs> Öyle işte. Bir kişi bir kişidir arkadaşlar. Benim ne işim var, ne yapacağım, ne gücüm var demeyin. Bir kişinin etkisi bile tüm toplumda, evrende kelebek etkisi oluşturuyor. Siz orada izlemeyeceğiz abla bir daha dediniz. Vallahi izlemediniz de en son yirmilere falan on beşlere düştü reytingler. Yani Kızılcık Şerbeti'yle bir hafta o bir hafta o böyle zirvede giderken sonra ne oldu? Maalesef çok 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 kötü reytinglerle birlikte oyuncular bile artık emeklerinin karşılığını alamadıklarını düşünüp üzüldüler ki çok güzel bir kadro. Oyunculuklar da şahane. Bu arada fark ettiniz mi? Flashbacklerde gidiyorlar geliyorlar ya geçmişe geleceğe. Ne kadar değişmişler. Yani çocuk gibilermiş Seyran da Ferit de. Ferit Korhan adam olmuş resmen. Biraz kilo almış, topaçlaşmış. Ama artık sürekli ya Seyran'ın Ferit'ten ayrılması, ya birisinin öldürülmesi, ya sürekli birinin vurulması, drama bağlanması ve hep aynı olayları temcit pilavı gibi önümüze sermelerinden mütevellit sıkıldık. Şimdi Kızılcık Şerbeti neden başarılı? Yan roller geliyor, gidiyor, deneniyor. Uzatılmadan tepkiye bakıyor. Beğenildi, beğenildi, beğenilmedi. Yallah diğer dizilere yapıyorlar. Hızlı ilerliyor. İnsanlar izlerken sıkılmıyor. beş altı tane yan karakter ve yan karakterin etrafında şekillenen bir hikaye var. Şimdi sen sadece ana oyuncuların üzerine, yani Fero ve Seyro aşkı üzerine döndürürsen olayı, ki yani yüzde yetmiş onun üzerinde dönüp yüzde kalanları da işte en çok Suna ve diğerleri olmak üzere, insanlarda reyting için yani düzgün bir aşk izlenmiyor. E sürekli ayrıl barış yapacaklardı. Bu da size mide bulantısı etkisi yarattı. Sıkıldınız haklı olarak. Bence uzatılmış bir finalde. Yani Ocak'ta falan bitirmelilerdi. Ama şimdi bu diziler yurt dışına satılıyorlar. Bir bölümü üç bölümden satıyorlar. Dolayısıyla yüz bir bölüm demek üç yüz üç bölüm demek onlar için. Matematik biliyorsun Einstein. <laughs> Ay kendime baktıkça içim açılıyor. Kız durun azıcık ben de bakayım. Hiç böyle pembeleri giyip çekmeyeli. Ay ben bu arada iki gündür bir fena, fenalık geldi yani. Seans da çok yaptım herhalde bu aralar diye. Dinle dinle kaygı korku uyandım. Ulan dedim ben Bali'ye geri gidiyorum. Sonra hep yok, ülkemin bana ihtiyacı var. Hiçbir yere gitmiyorum şimdilik. Velhasıl arkadaşlarım, ballarımı final bölümüne gelecek olursak. Halis Tekindor. Halis Tekindor mu? Çetin Çetindor. Halis Agam. Çok yaşlanmış. Öncelikle gerçek hayatta da acil şifalar diyor, diliyorum. Rahatsızlığı neyse benim çok sevdiğim, çok saydığım, gerçekten de inanılmaz takdir ettiğim, babam ve oğlumu kaç defa izledim ağlaya ağlaya. Çok sevdiğim bir oyuncu. Allah uzun ömür versin ailesiyle, sevdikleriyle. Şimdi finalde aklıma yatmayanları söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kere Tarık niye geldi? Saffet niye geldi? Saffet'in ayakkabısı nerede? <laughs> Yani Tarık'la Safet'i geri getireceğine Karam'la bitirebilirdim bunu. Serpil geldi. Serpil hiçbir şey yapmadı. Farkındaysanız kötü sonuç için geldi aslında. Suna'yı patlatacaktı. Onun o özelliği elinden alınca Serpil havaya böyle buhar olup uçtu gibi, yani konusu bile geçmedi son bölümde. İfakat'ın kendi öz ablasını öldürmesinin üstünün kapanması, hiçbir şey olmaması, bilmiyorum, bence İfakat yaptıklarının bedeli olarak karmik olarak da bir cezai yaptırıma muhtaç, maruz bırakılmalıydı. Çünkü neden? Yani burnumuzdan da getirdi. İnsanların da, diğerlerinin de cana da mal oldu. Neden bu sonuçsuz kaldı? Ha diyeceksiniz hepsi mafyatik, herkes birini vuruyor, hepsinin sonucu mu var? Doğru, siz de haklısınız. Ama orada Serpil'in rolü değişince İfakat da Suna da artık aklandı. Şimdi Suna'nın abiyle olan kızı ve Duru aynı yaş grubunda olması gerekmiyor mu? Böyle arada bir yedi sekiz ay var gibi. Yani Suna'nın kızı en az böyle Duru'dan üç yaş büyük gibiydi. Kastını beğenmedim. Çocuklarla ilişkileri, annelikleri ya çok hızlı geçtikleri için hiç bana geçmedi. Yani sanki Seyran'la Ferit kızlarıyla değil de kardeşleriyle oynuyorlarmış gibi geldi bana. Yani ikisi daha benim gözümde çocuk. Ben gelmişim şurada döllenme yaşıma. <laughs> Ben daha alamadım çocuğumu ama alacağım inşallah. Kız bir dua edin hadi ruh eşimle. Şöyle güzel bebelerimi, minik ezgileri salayım sizin üzerinize. Ondan sonra çocuklar çok olmamış. Duru biraz böyle ya çocuk oyunculuğuna da bir şey demek istemiyorum ama çok oyuncu oyuncu. Yani bazı çocuk oyuncular var harbiden anlamıyorsun. Yani böyle dilli düdükler. Duru da biraz böyle oyuncu olmaya ya da oyunculuk yapmaya çalışıyor enerjisi bana çok geçti. O yüzden o sahneler çok kopuk geldi. Yani anne kız, anne baba, şey kız baba değil de bir böyle tiyatral bir oyun izledim gibi. Hiç o duygu bana geçmedi. Aynı zamanda Seyran'la Ferit'in, yani gerçek hayatta Afra ile Mert'in ayrı olmasından dolayı aralarındaki gerginlik son üç bölümdür bana çok geçiyor. Ben zaten böyle bir alan okuma, titreşim okuma şeyim olduğu için belki de görüyorum. Siz gördünüz mü, görmediniz mi bilmiyorum. Ama onlar için çok sevindim. Çünkü yani ayrıldığın insanla aynı iş alanında bulunmak, sabahtan akşama kadar aynı sahnelerde yer almak harbiden oyunculuğun da oyunculuğunu gerektiren bir şey. Onun dışında Ferit Korhan'ın askere gittiğini, yirmi sekiz günlük askerliğini yapacağı için şu an vatani görevde olduğunu bildireyim fanlarına. Sonra bir ay sonra projelerin devam edecek diye düşünüyorum. Pınar Deniz doğurdu bu arada. Araya reklam alayım. Yargıdaki Ceylin'imiz, gerçek hayattaki e, yargıdaki Ceylin'imizin evladı, erkek oğlu oldu. Allah bağışlasın, büyütsün. Halis Agam geldi ama yirmi yıl sonra birden gittiler. Tam mutlu olduk derken bu kız kim falan oldum. Duru'yu büyüttüler. Arkasına ya ağladım bu arada. Bak eleştiriyorum ama gözümden de iki damla yaş düştü.
Üç buçuk yılım gözümün önünden geçti galiba daha çok. Sizlerle olan iletişimim, o süreçlerim, kendi yaşadıklarım. Ay dedim ya, bir dizi daha bitti yani. Benim ballarım mumlu sürekli anılar birikiyor. Çok hızlı ilerliyor zaman ama aynı zamanda dolu dolu ve güzel ilerlesin diye de temenni ediyorum. Yanıyor musun kız? Şimdi arkadaşlarım, ballarım. Yani Fuat'a değindikleri sahnede duygulandım. Evet. Bu, bu arada Fuat'ın karısına ne oldu ben hatırlamıyorum. Bir yere memlekete falan yolladılar herhalde o gelinlerini. Yani mesela giriyorlar çıkıyorlar o kız oyuncular kaç tane Ferit Korhan için üç dört farklı kız geldi. E sonra ne oldu bu kızlar? Yani uzay boşluğuna yollanıyor. Bir bitiriş istiyor insanın beyni. Yani. Neyse velhasıl arkadaşlarım, ballarım, o Yalı Çapkını ekibine, Gülseren Budayıcı'ya, O G M Pictures'a, oyuncularına bize böyle üç buçuk yıl konuşacak konu verdikleri için teşekkür ediyoruz. Ha, benim fikrim olarak tekrar dile getirmek istiyorum ki asla gerçek hikaye olduğunu düşünmüyorum. Belli bir kısmından sonrasının kurgu olduğunu düşünüyorum. Yani ana tema evettir, Seyran'la Ferit'in evlenme bilmem ne aşaması evettir ama son iki yıldır izlediğimiz hiçbir şeyin de gerçek hikayede bu kadar burunlarından geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızda da bekliyorum. Geçmiş bayramınızı da enişten dileklerimle kutluyorum. Ülkece bayram tadında nice günler görmek için bu son buruk bayramımız olsun diliyorum. Çocukları da serbest bırakın. Ne olur, ne olur suçsuz insanları da, günahsız insanları da artık oralarda ziyan etmeyin. Psikolojik, ruhsal olarak aileleri var. Yazık, günah. Yani kimin ne suçu varsa hakkaniyetle gidin. Tabii ki yargılayın. Ama on dokuz yirmi yaşındaki çocuklar, bakın on üç yıl önce gezi olaylarından mezun ol-, şeyde, üniversiteden mezun olurken Boğaziçi'den gezi olayları patladı. Bizim de çok arkadaşlarımız o dönem gitmişti. Gerek yok ama çok büyük bir uyanış başladı. İyiler kazanacak, adalet kazanacak, hak, hukuk kazanacak. Çünkü Yaradan'ın fıtratı, ilahi olanın fıtratı pozitiflik ve iyilikten geliyor. Dolayısıyla sen onun fıtratına uygun davrandığında tam olarak destekleneceğin bir hayatı da kucaklayacaksın. Bu arada arkadaşlar benim diğer videolarıma da bir bakın. Sadece dizi değil, bizi de konuşuyoruz. Farkındalıklar, tavsiyeler, tüyolar, kaygı, korku azaltıcı şeyler vesaire vesaire çekeceğim. İstediğiniz tarzda konu başlıkları varsa da buyurun. Devam ediyoruz çekmelere. Çok farklı şeyler de aklımda var. Tam oturtamadım. O süreci bekliyorum. Şu an demlenme aşamasındayım. İnşallah hepimiz için size izlerken, bana çekerken bütüne katkı sağlayabileceğim içeriklerle karşınızda olurum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi özleyeceği blessing. Hadi Instagram'a gelin, bekliyorum. <laughs> Bye bye. Söndürün kalbimi. <laughs>